Herkese merhaba. Bugün biraz mükemmelliyetçilik hakkındaki fikirlerimi paylaşmak istedim. Mükemmelliyetçilik belki de insanlıkta en çok, en sık rastlanan kronik rahatsızlıklardan, zihinsel durumlardan biri. Hepimizde var değil mi? Bir seviyede bir mükemmelliyetçilik. Yaptığımız iş mükemmel olsun. İşte etrafımızdaki insanlar mükemmel olsun. Biz kendimiz mükemmel olalım. Nedir o? İşte daha iyi olalım, en iyi olalım. Hep bir şeyler başaralım. Sahip olalım. O da mükemmelliyetçiliğin bir ifadesi olabiliyor. Sahip olduğumuzla daha iyi olduğumuzu düşünebiliyoruz. İşte bu aslında egoik zihin durumlarının tam olarak tanımı. İnsanın kendini sahip olduklarıyla, başardıklarıyla tanımlaması. Mükemmelliyetçilik de bütün bunların sonucunda ortaya çıkan bir rahatsızlık. Neden rahatsızlık? Çünkü İnsan hiçbir zaman mükemmel olamaz. Öyle bir gereklilik de yok aslında. Ama bu sürekli bir arzu halinde kalmaya devam etmek zorunda. Çünkü insan mükemmel değil ki, en azından bakın uçamıyoruz mesela değil mi? Kuşlar uçabilirken bizim kanatlarımız yok. Bu dünya böyle bir dünya. Ama bir taraftan da herkes tam olarak olması gerektiği gibi. Aslında insan zaten olması gerektiği hali deneyimliyor. Çünkü burası bir deneyim alanı ve bize verilen araçlar da bunlar ve mükemmel bu aslında. <laughs> Tam olarak olması gereken bu. Başımıza bazen anlayamadığımız, o an için bizde rahatsızlık yaratan duygular geliyor. O tam mükemmel bir olay aslında. Çünkü olması gereken o. Neden olması gereken o diyorum? Çünkü o oluyor. Bu kadar basit. Olan oysa olması gereken o demektir. Ve işte mükemmelin tanımı da o. Yani mükemmel bir işleyiş. İşleyiş mükemmel. Şöyle şunu söylemeye çalışıyorum. İnsan hayatı, insanın rahatlığını sağlamak üzere tasarlanmış bir oyun alanı değil. Tam tersine insana sürekli meydan okuyan bir oyun alanı. Yaşam dediğimiz şey, bunun amacı insana meydan okumak. Sürekli bir rahatsızlık, tırnak içinde diyelim, yaratmak, insanı dürtmek ve tekamül böyle oluyor. Yoksa rahatken, güvenli alan içindeyken nasıl ilerleyeceğiz, nasıl gelişeceğiz ki? Dolayısıyla yaşamın görevi de bizi sürekli meydan okumak, bize meydan okumak ve bizim bunları aşmamıza ön ayak olmak. Rahatsızlık olmadan nasıl aşacağız ki? Dolayısıyla Olay bu yani bizim aslında rahatsızlık hissettiğimiz, mükemmel olmadığını düşündüğümüz durumlar aslında tam da olması gereken durumlar. Ama onlar işte didişmemiz için, savaşmamız için değil, aşmamız için bize verilmiş sınavlar. Tek bir cümleyle deseniz ki Buda'nın öğretisi nedir? Budizmin özeti nedir? Şöyle demiş Buda, bütün ızdırabın sebebi arzulardır demiş. İnsanın değişim arzusu, daha iyi olma, daha mükemmel olma arzusu. Şimdi bu tabii çok yanlış anlaşılmaya açık bir cümle. Yani ne demek bu? Biz hiçbir şey yapmadan maruz mu kalalım dışarıda olup bitene? Maruz kalmak mı? Yani yapmamız gereken hiçbir şey yapmadan kabul etmek. Kabul etmek olması gereken bu, ben de kabul ediyorum. Bu mu? Hayır, bu değil. Tamamen bu söylenen bu değil. Olanı kabul ederek. Olanı kabul ederek aşmak. Şimdi bu anlaması zor gelebiliyor. Yani olanı kabul ederek nasıl aşarsın? Evet, şu anda bir şeyler oluyor. Olması gerektiği için oluyor. Bunda kötü bir şey yok. Yaşadığımız olumsuz deneyimler olsun, olumsuz duygular olsun. Bunların hepsi aslında bize sunulmuş değişim dönüşüm için fırsatlar. Izdırabın sebebi insanın değişim arzusudur derken Buda'nın kastettiği şey olan bitenle didişmeden, olan bitene üzülmeden, olan bitene kızmadan, ondan korkmadan onun etrafından dolaşmak, onu aşmaktır. Bakın bu da bir kral çocuğu olarak saraya doğuyor ve içinde öyle bir arzu var ki, yani o lafı eden Buda'nın içinde öyle bir arzu var ki gerçeği öğrenme arzusu. Çünkü anlıyor ki saraydaki hayat yapay bir hayat. Dışarıda ölümü görüyor bir kere şans eseri ve onu araştırmak istiyor. Hastalıkları görüyor, onları ızdırabı görüyor ve anlamak istiyor hayatın gerçek anlamını ve saraydan kaçıyor. Şimdi arzu olmasa yolculuğu başlayamazdı. Bir süre sonra arzuyu bütün ızdırabın sebebi olarak Buda'nın yolculuğu arzuyla başlamış. Ama ne zaman bitmiş biliyor musunuz? Arzulamayı bıraktığı anda. Bunu ilk meditasyon serisinde, YouTube'daki kanalımdaki ilk meditasyonda anlatmıştım. Ne zaman ki aslında arayacak bir şey olmadığını, ulaşılacak bir şey olmadığını, o aradığımız şeyin zaten şu anda sahip olduğumuz varlığımızın özü olduğunu fark ettiğinde aydınlanmış. Yani arzu bir anlamda yola çıkmak için gerekli ama hiçbir zaman o arzu bizi hedefe ulaştırmıyor. Onu bıraktığımız anda, olanı kabul ederek, olanın içindeki iyiliği gördüğümüz anda yolculuk hedefine ulaşmış oluyor. Mükemmelliyetçilik de bununla bağladığımızda mükemmeliz, zaten mükemmeliz, mükemmeli arama yolculuğu diye bir yolculuk nafile. Bunun kaynağı kendimizi yetersiz hissetmemiz, kendimizi çocukluktan yetiştirilirken yetersiz ve değersizlik duygularıyla büyütüldüğümüz için çoğumuz Mükemmelliyetçilik peşindeyiz. Mükemmel olmaya, daha iyi olmaya çaba sarf ediyoruz. Ama aslında hepimiz yeterliyiz, hepimiz değerliyiz, hepimiz eşit derecede bu vasıflara sahibiz. Bunun farkına varmak çok çok değerli. Gözümüzü kapatıp o içimizdeki özün zaten bütün bu vasıflara sahip olduğunu farkına varmak, bu yolculuğun, bu arayışın da sona ermesine çok fayda sağlıyor. Olduğumuz şeklimizle zaten mükemmeliz. Değişmeyelim diye söylemiyorum ama mevcut durumla kavga etmeden, korkmadan, üzülmeden, kızmadan mevcut olup bitene bu üç duyguyu deneyimlemeden, kabul ederek yanından geçip üstünden atlayabilirsek işte o çok büyük bir adım, çok büyük bir tekamül yolculuğunda büyük bir aşama. Hepimize bu aşamayı geçmek nasip olsun <laughs> ve çok daha anın keyfiyle yaşayacağımız, evrene güvenerek, yarınlara güvenerek, bir tedbir arayışı, bir önlem arayışı olmadan anın içinde keyifle aktığımız huzurlu günlerimiz olsun. Hepinize çok sevgilerimi gönderiyorum.